Merhaba canlarım. Tek videoda iki kampanya birden. Şimdi hemen videoya geçiyoruz. Hızlı bir şekilde yapmaya çalışın. Sizleri seviyorum. Hadi canlarım benim. Evet, hemen şöyle göstereyim. Birincisi bu arkadaşlar. İkincisi de bu. Bir, ikisi de yedi günlük. Hemen nasıl alınacağını gösteriyorum. Hemen geçelim. Hemen hemen. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan Can, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki tane kampanya var. Tek videoda iki tane kampanya var arkadaşlar. Toplamda üç gigabayt kazanabiliyorsunuz. Ee, bir haftalık süresi var. Nasıl alındığını hemen göstereceğim arkadaşlar. Katıl fayda yazıp gönderiyorsunuz. Benim gibi bayağı bir gönderin arkadaşlar. Hani e, anahtar kelimeye ulaşamadı falan derse arkadaşlar, e, hızlı hızlı gönderin ki böyle e, katılım talebiniz alınmıştır desin. Ben böyle yaptım arkadaşlar. yirmi iki elli beşe gönderiyorsunuz arkadaşlar. Katıl fayda yazıp gönderiyorsunuz. Sonra şöyle bir mesaj gelecek. on beş dakika sonra falan. Ee, şöyle. Evet, ben sürekli yaptığım için böyle geldi tabi. İlk başta şöyle yapacak. Ee, yaklaşık kaç dakika önce? Hemen bakalım. yirmi dakika önce arkadaşlar, tebrikler, katılım talebiniz alınmıştır. Tüm katılım, böyle bir şeyler geliyor. Ee, bu, bu tebrikler, kampanya katılımımız alınmıştır dedikten sonra hemen ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Paycell'e giriş yapıyoruz. Evet, hemen Paycell'e giriş yaptığınızda arkadaşlar bir on beş dakikada bekliyorsunuz. Hemen e, internetiniz geliyor arkadaşlar. Benim gibi e, az önce e, Turkcell hesabımda en başta, videonun en başında gösterdiğim gibi haftalık iki gigabayt ile bir gigabayt geliyor. Şimdi de bastı kaptı nasıl yapılır onu gösteriyorum arkadaşlar. Hemen onu da izlersiniz. Evet arkadaşlar, burada da bastı kaptığımız var. Hemen buradan tıklıyorsunuz. Buraya bas kap dediğinizde arkadaşlar oluyor. Ben aldığım için e, bir haftalık bir gigabayt aldım. Aldığım için bir kere daha yararlanamıyorum. Hala ilk elli bin kişi dolmamış. Acil yan e, yaparsanız şu anda e, yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yaparsanız yararlanabilirsiniz. Bunu da yaparsınız arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere.